Bugün Özdemir Hocam, Asiye Hocam ve Fazilet Hocam'ın gelmesinden dolayı Çınaraltı'na toplandık. Baştan başlayarak ad soyad efendim.
Osman Danacı.
Osman Danacı.
Hilal Taş.
Gülşen Bekmezci Taş.
Nereden katıldığınızı?
Ben eşimden dolayı
Sizin öğrenci misiniz, şey mi?
Öğrenciliğim de beraber, benim memuriyetim de beraber.
Hah işte o.
Ayşe İnce.
Birsen Göçmen, Özdemir Bey en sevdiğimiz hocamız. Onun için buradayız.
Nurhayat Aktürk Koymaz.
Berin Akyürek.
Mesut Özer. Mesut Arıkan.
Fehime Küçükaydın.
Kaydedeceğiz galiba ama nereye yazacağım?
Efendim, hocam.
Tanıtıverin
Ad soyad.
Nuray Öztürk. Özdemir Bey'in eşiyim.
Özdemir Öztürk, matematik öğretmeni.
Mesut Arışan, Özdemir Hocamın talebesiyim.
Bu da mı Android?
Arzu Öner.
Fazilet Çiçek.
Türkan Yurduşen.
Asiye Kaya.
Gönül Mavi.
Ali Başaran. Hıfzı Sümer. Cemil Kaynak.
Hasan Bey. Ad soyad.
Hasan Uzer.
Kadriye Göktekin.
Nergis Mutlu.
Süleyman Sert.
İrfan Bilgiçli.
Selami Akgün.
Birsen Akgün.
Evet, bu şekilde.
Beni gören herkes bilir zaten.
Olsun, söyle yine.
Tamam.
Halil Göktekin demeyeceksin yani.
Halil Göktekin.
Ha eyvallah, teşekkürler.
Zaten gördüm, herkes bilir. Selam.